Laplace tarafından 18. asırda bir tez ortaya atıldı ve bu bilim adamları tarafından kabul gördü, geliştirildi. Bu teze göre yukarıdaki ayeti hatırlayın ve Laplace'nin şimdi söylediğini hatırlayın. Kainat başlangıçta gaz kitlesi halindeydi. Kütle çekimi etkisinde sıkışarak dönmeye başladı, birleşti, yoğunlaştı. Böyle güneş ve gezegenler meydana geldi. Bu süreç milyarlarca yıl aldı diyor. Allah Teala diyor biz onu zamana yaydık diyor. Uzun zamana. İsterse hemen yaratırdı. Ama zamana yaydık diyor. Aynı şeyleri söylüyor Laplace. Ama o söyleyince bütün dünyadaki bilim adamları diyor ki işte dünyanın yaratılışı böyledir. Hiç kimse itiraz etmiyor. Ama bu Kur'an'a ters düşmüyor. Değerli kardeşlerim, yazdığımız bir sürü kitaplar var. Rabbim inşallah onları hakkımızda hayırlı eylesin. Bizim için ahiret azığı olsun inşallah. Ahiret elimize bulunsun. Her baskıda araya birkaç ay girmiştir. Bir sene girmiştir ve 200 sene girmiştir. Her neyse her baskıda yayın evine diyorum ki benim haberim olmadan basmayın yeni baskıyı. Bir sürü yanlışlar düzeltiyorum. Bir kitap okudum. Vücutta diyor lenf damarları diye şeyler vardı, damarlar. Bu damarlar bir işe yaramadığı görülmüştür diyor. Henüz bir görevi tespit edilmemiştir. O kitabın bir sonraki baskısını okuyorum. Lenf damarlarının diyor çok önemli görevler gördüğünü, İlikte kanseri yok edecek şey aldığı kimyasal maddeyi alıp o lenf damarları her hücreye ulaştırdığını, her insan günde 4-5 sefer kanser atlatıyor. Kanser olma ihtimali var 4-5 sefer. O lenf hücreleri vasıtasıyla o getirdiği kimyasal maddelerle o hücreleri öldürüyor. Daha önce diyor bazı hücrelerin öldüğü görülüyordu ama neden öldürüldüğü, öldüğü bilinmiyordu. Anlaşıldı ki o lenf damarlarında gelen şeydeki kimyasal maddelerle o hücreler, kanser hücreleri öldürülüyor ve insanlar kanser olmaktan kurtuluyor. Her gün 4-5 sefer kanser olma ihtimalimiz var. Ama Allah-u Teala bir sistem kurmuş ki onu hala bugün bulamadılar kanseri tedavi edecek. İşte benim hanım, çocukların annesi 3 senedir tedavi görüyor. Şuraya septi, buraya septi. Hala uğraşıyoruz. Yıllarca uğraşanlar var. Kimisi ölüp gidiyor. Allah-u Teala koymuş ya. Ama tespit edemiyor hala bilim. Onu yapıp da o hücreleri şey yapıp kemoterapiyine onu kullanıp da kanseri yok edemiyor. Ama Allah-u Teala bu sistemi kurmuş ve yapıyor. Nereden geldi bu? Kendi kendine mi oluyor?
Evet. Devam edelim. Kâinatın yarası Hak Teala hayat rehberimize şöyle buyuruyor. Göğü kendi ellerimizle. Hayır, o yukarıdaki ayette bir de şundan bahsediyordu. O 7 kat yarattık diyor ya. Bunların bugün bilim bunu ispat etti ve diyor ki birinde diyor mesela, ben şu anda bakmam lazım, yanlış ifade etmeyeyim de misal olarak söylüyorum. Birinci katta diyor mesela radyoaktif dalgalar, işte bu radyo televizyon şeyleri falan var ya, onları yayma şeyi vardı. İkincisinde diyor güneş ışınlarını kıran, ultraviyole ışınlarını kıran, şey yapan diyor. Üçüncüsünde şunları kıran diyor. Dördüncüsünde işte taşların sürekli yağmur gibi diğer cisimlerden gökyüzüne, bizim dünyaya taşlar yağıyor. Ama onları yıldız kaydediyoruz ya, yakıp kül ediyor ve düşmüyor. O taşlar düşse her yere yağmur gibi sürekli taşlar yağacak. Onları tutuyor. Koruyucu diyor ya Allah-u Teala ayette. Koruyor. Şemsiye gibi koruyor. Işıktan koruyor, ısıdan koruyor. Radyoaktif dalgalardan koruyor. Ultraviyole ışınlarını bizim faydalı hale getiriyor. Aslında o hücreyi öldüren bir şeydir. Onu faydalı hale getiriyor. Yani Rabbimiz kainatta öyle bir düzen kurmuş ki, demin dedim ya, aklın alacağı gibi değil. Hayvanlar alemi başka, şeyler başka. Yani konumuz olsaydı şimdi o bazı örnekler verecektim. Akıl alır gibi değil ya. Devam edelim. Zamanınızı fazla almayayım. Allah-u Teala buyuruyor ki göğü kendi elimizle, gücümüz ve kudretimizle yani yarattık ve biz onu sürekli genişletmekteyiz. Yapılan ilmi araştırmalarda aynı sonuca varıyor. Evren diyor 13.8 milyar yaşındadır şu anda ve gök cisimleri arasında mesafe sürekli artmaktadır. Yani gök sürekli genişlemektedir. Göğü tespit edemiyorlar. Acaba göğün sınırına kadar da ölçmeye kalk. Yani deniyorlar. Fakat bakıyorlar ki şey yapıyor. Sürekli genişliyor. Allah Teala diyor ki onu genişletiyordur. Bazıları diyor ki <clears throat> batılı yazarlar Kur'an'ı Muhammed denilen bir Arap yazdı, uydurdu, yazdı diyor. Öyle olsaydı Kur'an'da bugün var ya, demin dedim ya, her baskıda kitapta bir sürü hatalar buluyorum. Demin kanseri örnek verdim. Yani ilim genişliyor, gelişiyor sürekli. Kur'an var ya, şimdiye kadar defa kurcalarlardı. Yüzlerce, binlerce yanlış şeyler bulurlardı.
Bir sürü yanlış şeyler bulurlardı. Haşa bunu bir insan yazmış olsaydı. Onların dediği gibi Muhammed yazsaydı. Hazreti Muhammed'in göğün genişlediğini nerede bilecek? Laplace'nin teorisinde olduğu gibi kainatın bir gaz kitlesi halinde olup onun yandığını, tutuştuğunu, kitle haline geldiğini nereden bilecek Hazreti Muhammed? Kur'an'ı Allah Teala gönderdi. Kelamullah'tır, Allah'ın kelamıdır. Asırlar da geçse, daha nice asırlar geçse Kur'an haşa hiçbir ilim dalı, hiç kimse Kur'an'ın bakın şu ayeti şey diyemeyecektir. Cumhuriyet'in bir yazarı vardı, Malatya'ya gelmişti. Birçoklarıyla konuşmuş. Biz de tavsiye etmişler, bir de onunla görüş diye. Aradı, buldu beni. Cumhuriyet Gazetesi'nin Malatya'da Kışla Caddesi vardır. Malatya olan bilir. Orada bürosu vardır Cumhuriyet'in. Kitaplar falan satıyor. Gençler gelip gidiyor. Orada bir görüşelim dediler. Olur dedim. Görüştük. İkide bir ya işte şu parti böyledir, işte bu parti böyledir, işte Maraş'ta şöyle olmuştur falan yerde işte Müslümanlar şunu yapıyor dedim. Ya geç bunları. Sen dedim Kur'an'ı konuşalım, Kur'an'ı. Bir insan dedim, misal olarak söylüyorum. Hırsızlık yapsa, sen işte Müslümanlar hırsızdır, işte Allah bak hırsızlığı emrediyor demen doğru olur mu dedim. Bir Müslüman bir günah işlemişse sen bırak dedim. Şu Müslüman bunu yaptı falan böyle yaptı, falan parti böyle yaptı, şunu, onları bırak dedim. Gel sen dedim Allah'ın kelamını konuşalım, Kur'an'ı konuşalım. Bana dedim Kur'an'da hata bul dedim, eksik bul dedim. 15 asırlık bir kitap dedim. 15 asırda neler değişmedi? Bulun hata bulun dedim. Kur'an'da hata bulun. Gel Kur'an'ı konuşalım seninle dedim. O profesör gibi onunla da bazı meseleleri böyle konuştuk falan. Ya ben birçok Müslümanlarla da oturdum konuştum ama sen biraz farklısın dedi. Dedim yok, benim farkım belki şu olabilir. Ben mümkün olduğu kadar Kur'an ayetlerinden konuşmaya çalışıyorum. Ha kendiliğinden konuşsam belki dedim yani ben de birçok hatalar yapacağım ama mümkün olduğu kadar Allah'ın ayetlerini söylemeye çalışıyorum. Yani belki fark bundandır dedim. Ondan sonra birkaç sefer daha konuştuk. İnşallah Rabbim hidayet vermiştir. Sonra da şey yapamadık. Ben Malatya'dan ayrıldım. Birbirimizi bulamadık, görüşemedik. Yapılan astronomik ilmi araştırmalara göre kainatta 200 milyar kainat 200 yılda milyar yıldızdan meydana geliyor diyorlar. Astronomiyle ilgileniyor. Artık dev teleskoplar var, şeyler var, çalışmalar var. Mesela Rabbimiz diyor ki Eşşemsu vel kameru bi hüsban. Ayın ve güneşin bir hesabı vardır. Hesap iledir. Bu hesabı bulun diyor. Hesaplayın diyorlar. Yapmışlar, hesaplamışlar ve bize diyorlar ki akşam namazı şu dakika şu saniyede olacaktır. Yatsı şu zaman olacaktır. Ramazan şu gün şu saatte olacaktır. Ha bir ara bu bilim ilerlememişken Peygamberimiz hilali görün, oruç tutun, hilali görün, bayram edin derken hadisin devamında şunu söylüyor. Biz ümmi bir toplumuz. Ümmi cahil demek değildir. Üm ana demektir. Ümmi anadan doğmuşçasına tertemiz, güzel ama fende, teknikte, bilimde ileri değil manasında. O dönemde bilim ilerlememişti. Hilale bakıyorlardı, oruç diyorlardı, bayram ediyorlardı. Ama şimdi eşşemsü vel kameru bihüsban arkadaşlar bu konuyu konuşurken diyorum Allah bu ayeti niye söylemiş? Hesap var ya. Şu gün, şu saatte, şu dakikada, şu dakikada diyor falan yerde güneş tutulacaktır diyor. Tamam tutulması lazım. Tutuldu. Hesaplıyorlar. Yani ilim, bilim ilerledi. Her şeyi hesaplıyorlar artık. Güneş şu gün şu saatte doğacaktır. Ay şu gün şu saatte batacaktır, doğacaktır. Allah Teala söylüyor bunu. Ters değil yani Allah bize söylüyor. Eşşemsü vel kameru bi hüsban. Hesap iledir. Hesabı vardır bunun diyor. Hesaplayın bulun diyor ayın güneşin şeyini. Kainatta 200 milyar galaksi var. 200 milyar galaksi var. Ben yıldız dedim demin değil mi? Galaksi var. Her galaksi ortalama 200 milyar yıldızdan meydana geliyor. 200 milyar galaksi, sistem. Mesela Güneş, güneşin etrafına dönen şeyler, gezegenler. Gezegenlerin etrafında mesela dünya bir gezegendir. Gezegenlerin etrafına ay mesela dünyanın etrafında dönen. Gezegenlerin etrafına dönen uydular var. 200 milyar sistem var. Onlara da diyor her biri 200 milyar galaksiden meydana gelmiştir. Şimdi yıldızdan meydana gelmiştir. Bu yıldızların çoğunun etrafında gezegenler, gezegenlerin etrafında uydular var. Bu gök cisimlerinin tamamı çok ince hesaplarla belirlenmiş, yörüngelerinde yüzmektedir. Hiçbiri durmuyor. Akıl alacak gibi değil. Cisimlerin üç çeşit hareketi vardır. Bir, kendi etrafında döner. Dünya kendi etrafında döner. Gece gündüz meydana gelir.
Güneşin etrafında döner, yıl meydana gelir. Güneş sistemi de yerinde durmuyor. Bir hareket kendi etrafında. İkinci hareket bir cismin etrafında döner. Üçüncü hareket nedir biliyor musunuz? Geziyor. Güneş sistemi geziyor. Dünyasıyla, ayıyla, şeyle, gezegenleriyle. Hani genişliyor dedi ya kainat. Durmuyor yerinde, sabit durmuyor, genişliyor. Milyarlarca galaksi, milyarlarca yıldız ve onların etrafında dönen uydular, gezegenler. Şey diyor ki, astronomiyle ilgilenen şu anda ismi hatırıma gelmedi. Yabancı bir astronot. Çok tozlu bir odaya bir güneş hüzmesi düşer. Bakarsınız böyle binlerce, milyonlarca tozlar uçuşur o şeyde ışık düşünce perdeden falan böyle görürsün diyor. Gökteki cisimler diyor bundan daha kalabalık. Kabul ettik. Ama bir şeye akıl ermiyor. Ya bunların hepsi hareket halinde. Her gün kaza haberleri duymuyor musunuz trafikte? Motosiklet çarpmış, taksi çarpmış, otobüs çarpmış, şu çarpmış, birbirine çarpmış, çarpmış. Bu cisimler neden çarpışmaz? Allah'ı inkar edenler hiç düşünmez misiniz? Hepsine Allah-u Teala diyor, yörüngeler verdik, yol belirledik. Yörünge yoldur. Sen şu yolda gideceksin, şöyle gideceksin. Bunun dışına çıkmayacaksın. Ay biraz dışarı çıksa yörüngesinden gidip başka cisimlere çarpacak. Dünya biraz çıksa başka cisimlere çarpacak. Biraz daha güneşe yaklaşam dese güneş çekecek. Dünya diye bir şey kalmayacak. Güneşin o ısısında buhar olacak dünya. Her şey küle çekecek, dönecek belki. Hiçbir şey kalmayacak. Yörünge. Hiçbir yıldız birine çarpmaz. Trafik kazası hiç yapmazlar. Döner dururlar. İnsanlar ayetler uzayda hangi yollar ve yörüngelerden bahsediyor deyip hiçbir şey bilmedikleri bir zamanda Kur'an asırlar öncesinden bu bilgileri veriyordu. Bugün artık uzayla ilgili çok şeyler dev teleskoplarla görülmekte, hesaplanmakta, bilinmekte ve ayetleri teyit etmekte, desteklemekte. Geceyi, gündüzü, güneşi ve ayı yaratan O'dur. Her biri bir yörüngede yüzüp gidiyor. Her birinin bir yolu var. Aynı yoldan gitmiyorlar ki çarpışsınlar.
Her biri farklı yollardan, farklı yörüngelerde dönüp durarlar. Kendi etrafında, başka cismin etrafında. O cisimle beraber ay dünyanın etrafına dönerken aynı zamanda da güneşin etrafında beraber dönüyorlar. Ama biri birine çarpmaz. Sayısız yıldızlar. Her biri içinde yörüngeler belirledik diyor. Kendi yörüngesine yüzüp gider diyor. Dikkat edin, yüzmek. Boşlukta hareket ediyor. Haşa Hazreti Muhammed nereden bilecek de bu Kur'an'ı yazacaktı? Alex Karel'in Kahraman Muhammed diye bir kitabı vardı. Okuduk, hayran kalmıştık. Sait Çekmekli bir gün dedi ki, sevdiğim bir insandı, Malatyalı. Adil dedi, orada bak bir tehlike var, görememişsin onu dedi. Hazreti Muhammed'i o kadar övmüş, o kadar övmüş, o kadar övmüş anlatmış ki. Ya dedim çok güzel anlatmış. Ama dedi, Kur'an'ı da onun yazdığını söylüyor dedi. Dedi ben onun farkına varmamışım. Tabii. Kur'an da onun yazdığını söylüyor. Alex Karel, Kahraman Muhammed. Hayranlıkla okumuştuk. O kadar methetmişti ki. Ama çok kahraman, çok yiğit bir insan. İşte böyle Kur'an da yazdı. Ya Kur'an'ı yazması mümkün mü? Şunları nereden bilecek? Çölde, Mekke'de, Medine'de, Taif'te. Hadi Şam'a geldi gitti ticaret için. Nereden bilecek bunları? Yaza haşa. Uzayın ortalama eksi 270 derecelik her yeri buza çevirecek soğuğunda yine atmosfer sayesinde de korunuyoruz. Atmosferin 7 ana tabakası demin bahsettim, meydana geldiğini inceleyerek bilim adamları bunu görüyor. Asırlar öncesinde bunu ifade ediyor Allah-u Teala. Bu tabakaların her birinin çok önemli görevleri var. Kiminde yağışlar meydana geliyor. Bazen mesela uçakla gittiğiniz zaman bulutun üstüne çıkıyorsunuz. Bulutlardan yağmur aşağı doğru damlıyor. Ama siz bulutun üstündesiniz. Her birinin ayrı tabakalar var. Kiminde yağışlar meydana gelir. Kiminde zararlı ışınlar engellenir. Kiminde radyoaktif dalgalar yansıtılır. Kiminde üzerimize yağmur gibi yağan gök taşları engellenmiş olur. Uzaydaki, yani dünyanın bu atmosferi, atmosfer dediğimiz hava. Bu atmosferin dışına çıktığınız zaman diye nefes almak isteseniz alamazsınız. Yok, hava yok.
Atmosfer sayesinde şey yapıyoruz. Işınlardan, ısıdan, birçok şeylerden korunuyoruz. O dış, yağmur gibi yağan şeyler de atmosfer yakıyor. Yıldız kaydı diyoruz. Aslında yanan o şey gök taşlarıdır. Atmosferin dışındaki soğukluk ne kadar? Eksi 270 derece olduğu tespit edilmiş. Eksi 270 derece. Bu soğuk böylece dünyaya gelseydi, dünyada hiç canlı kalır mıydı? Ama atmosfer onu engelliyor. Elbise gibi, manto gibi veya pardüsü gibi bürünmüş bizi o atmosfer ısıtıyor bizi. Ve ısı yerden başlıyor şey olmaya, ısınmaya. Gökten gelen şeyden değil, yerden başlıyor. Öyle bir Allah-u Teala sistem kurmuş. Güneşte çok sık meydana gelen enerji patlamaları oluyor. Güneş ateş parçası. Ateş de bazen yanarken bakıyoruz patlamalar oluyor. Yağ kızartıyorsunuz, bakıyorsunuz su damlamış. Birden yüzünüze şey yapıyor, yağ sıçrıyor. Odun yanıyor. Hele dut odunu falan ben çok yaktım sobalar falan odunla biz çok ısındık. Kayısının falan meşeninki güzel oluyor da dut ağacı falan. Zaten şeyde bu kavak ağaçları hemen geçiyor kağıt gibi. Ama dut ağacı da çok böyle şey atar. Çıtırık atar böyle. Yüzümüzü gözümüzü yakar yani. Güneş de yanıyor, fokur fokur yanan bir ateş. Ateşi ne yükselir ne ekselir. Yükselse dünyada her şey yanar. Eksilse her şey buza keser. Allah-u Teala öyle bir atmosfer, öyle bir güneşe ısınmış ki yenili, sürekli yeniliği ve o şey sürekli aynı şekilde yanıyor. Ateş yakarsınız, hafif yanar, kuvvetlenir. O ateş kuvvetlenir ve sonra yavaş yavaş sönmeye başlar. Güneş öyle değil, sürekli aynı. Aynı şekilde ısı ve ışık verir.